Sayın seyirciler, Kim Mal Olmak İster atışmasına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz çocukken doğru bildiğimiz yanlışlar. İki tane iddialı yarışmacımız var. Fight!
Şirin evlerde şirinler yaşıyor sanıyordum.
Uuu.
Arabanın içindeyken arkaya baktığımızda geri geri gidiyoruz sanıyordum.
Oo, güzel başladık.
Radyocular sadece bana şarkı söylüyor sanıyordum. Bu yüzden sesini kapatıyordum yorulmasınlar diye. Televizyon içinde adamlar var sanıyordum. Bu yüzden televizyonun önünde soyunamazdım.
Uuu.
Sade sodayı sadece büyükler içebilir sanıyordum.
Oo.
Temel Reis'i Laz sanıyordum.
Uy.
Samsung'u şehir sanıyordum.
Oo.
Ünlüler tuvalete gitmez sanıyordum.
Oo.
Eminem'i Karadenizli Türk sanatçı sanıyordum. Ben İbrahimovic ve Hüseyin Bolt'u Türk sanıyordum. Mavi gözlüler etrafı mavi görüyor sanıyordum. Tüp bebekleri tüpçüler getiriyor sanıyordum. Allah gökyüzünde yaşıyor sanıyordum. Filmde ölen insanlar gerçek hayatta da ölüyor sanıyordum. Diziler bitince bir hafta öyle bekliyorlar sanıyordum. Ayın beni takip ettiğini sanıyordum. Samanyolu'nda çıkan 5.
Oo.
boyuttaki ahireti gerçek ahiret sanıyordum.
Neler oluyor?
Bütün dünya Türkçe konuşuyor sanıyordum. Ezanı Allah okuyor sanıyordum.
Gülersem çarpılırım.
Selena'yı Cebrail, Hades'i Azrail, Yüce Onos'u Allah sanıyordum. Naber?
Ve kazanan!
Vallahi helal olsun. Kaliteli malmışsın.